Herkese merhaba arkadaşlar. Neo4j'den tekrardan hoş geldiniz. Bu dersimizde size değişkenler arasındaki pattern, hani uzunluk mantığını anlatmaya, modelleme mantığını anlatmaya çalışacağım. Peki nedir bu? Örnek iki tane node'un arasında birden fazla node var mı? Bunlar arasındaki bağlantılar nasıl? Sadece şu bağlantılar olsun, şundan sonra şu bağlantılar olsun diyebileceğimiz bir örnek. Çok daha fazla uzatmadan direkt şeyi yazmaya çalışayım. Hani bir Cypher sorgumuzu yazalım. Şimdi birincisi n, hani herhangi bir tire tire yönü neresi olsun, burası. Nereye gitsin? Herhangi B diye bir node'a gitsin. Return n virgül b. Şimdi arkadaşlar bunu çalıştırdığımız zaman şu an move data'dayız zaten. İlk geçen derslerimizdeki yine move data. Gördüğünüz gibi neredeyse iki node arasındaki ya da iki node'dan daha fazla karşılıklı, isterse bunu 4-5'e bağlasın, hepsi geldi. Aslında neredeyse bağlı olan tüm node'lar, n'den b olanların hepsi geldi. Ama biz bunu istemiyoruz. Biz şunu istiyoruz arkadaşlar. Ben diyeceğim ki kardeşim bana yıldız 2 nokta nokta 2. Şimdi bunu çalıştırdığım zaman ne demek istediğimi size daha iyi anlatmaya çalışacağım. Burada şunu demek istiyorum arkadaşlar. Burada diyorum ki kardeşim bana git öyle bir node'dan öyle bir node'a git ki, yani herhangi node'lara gitti. Bunların arasında iki tane daha node olsun. Hani bir yani toplamda iki tane şey olsun. Node değil de relation olsun. Hani otomatik olarak arasında aslında bir tane daha ne olmasını bekliyoruz şu anki? Bir tane daha node olacak ki bir relation daha olsun iki node arasında. Hani yani şöyle göstereceğim sizlere. Şunu şu an şurada şöyle bir sorgu atmaya çalıştım. Mesela şunları şöyle bir aşağı çekeyim. Şu an mesela Paul'dan buraya geldikten sonra Jessica için benim için aslında bu istediğimi sağladı. Şu an bunu bakın şu değer şunu sağlamış oluyor. Ya da buradan buraya bu yine benim için bu değeri sağladı. Bakın yönlere dikkat edin. Buradan buraya Jerry'e geldim, yine bir tane sağladı. Buradan buraya buna geldim. Benim için bu istediğim aslında arada bakın follow'la ne varmış? Hani Revit gördünüz mü? Aslında iki tane varmış. Gördüğünüz gibi aslında bu ikisini de şu an sağlamış olduk mantıken. Peki hani aklınıza biraz da oturması açısından şunu yapmak istiyorum arkadaşlar. Yani size daha önceki derste şunu göstermedim de şurada istediğimizde herhangi bir değişkene p eşittir atayabiliyoruz. Burada return hani p'yi çağırdığımız zaman gördüğünüz gibi aslında aynı sonuç geliyor bizim için. Bunu daha önceki derste göstermedim. Burada göstermiş oldum. Peki şu an ben count'u da sizlere göstermedim ama hani istediğimizde burada saydırma yapabiliyoruz. Biz saydıralım bakalım hani kaç tane varmış. Enter'ladığımızda bir bakalım, toplamda aslında benim az önceki mantığımdan 14 tane olması gerektiğini söylüyor. Tamam, şu an sileceğim arkadaşlar. Tekrardan P'yi çağıracağım. Bir bakalım. Teker teker bir sayalım. Şu an burada grafa geçtim. Bir sayalım bakalım gerçekten bu query'yi sağlayan 14 tane var mıymış yok muymuş. Şimdi şöyle şunları bir düzeltmeye çalışacağım.
Bunu da buraya alayım. Burada daha güzel görünüyor. Şöyle. Evet arkadaşlar. Şu an şöyle yapayım, bunu da biraz daha açık olsun. Şu an arkadaşlar bakalım gerçekten bizim istediğimizi sağlıyor mu? Arada iki tane relation olacak şekilde sağlıyor mu? Hadi sayalım arkadaşlar. Şimdi burada birincisi bakın Paul'dan geldim Jessica'ya kadar. Bu benim için 1. Doğru mu? Bunu bir aklımıza tutalım. Onun dışında Angela'dan geldiğim zaman bakın 1, 2, yani şöyle yani daha doğrusu şu da benim için bir 1. Ne oldu? Şu an 2 oldu değil mi? Şu an bir bu vardı, bir de şu. Şöyle baktığımız zaman zaten bunların hepsi aslında birer tane gidiyor yani bakın şundan hepsine gidiyor. O zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sadece şöylemesine varmış. Bakın şu an parça parça gidiyorum. 6. Doğru mu? Doğru. Peki bir tane de şundan bakıyoruz arkadaşlar. Hani ikinci kesim hani nerede diye ondan bakalım. Bakın bir tane de James'tan gelmiş. Görüyor musun? James'tan Jessica'ya yine 1, yine 2, yine 3. Hepsine gittiğimiz. Yani bir buradan gittim, bir buradan gittim. Hepsine ne oldu? 6, 6, 12 tane oldu. Bir tane de burada vardı. 13. Bir tane daha nerede olabilir? Hadi siz de hani gözünüze bakmaya çalışın. Bir tane daha arayalım. O bir tanesi nerede sizce arkadaşlar? O bir tanesi de bakın şurada arkadaşlar. Gördünüz mü? Paul'dan gelip The Replace'de bir tane. Replace'de bir tane aynen şurada. Yani toplamda az önceki dediğimiz gibi bizim 14 tane aslında yönergemizi biz sağlamış olduk. Onun dışında peki şöyle şunu yapabilecek misin? Peki bana bunu söyle yani. Tamam burada ben herhangi bir şey dedim. Gerçi bunu da diğer dersinde önemli değil. Herhangi bir tane relation olsun dedim. Hani bakın relation ne oldu? Hani hem follow aldı hem repeat aldı. Peki ben sadece işlerinde bir tanesini istiyorum. Hani hangisi olsun? Follow da ikili olan var mı diye bir çağıralım. Bir çağıralım arkadaşlar. Çağırdım. Gördüğünüz gibi sadece bu yönergeyi sağlayan bu kardeşlerim varmış. Gördünüz mü? Bakın ikisi de follow oldu artık. İki tane. Peki ben 2'den 5 arasında istiyorum. Hani hem 2'yi hem 5'i sağlayan var mı? Hayır, aslında yok. Yani koskoca şeyde 2 ile 5 arasında sadece bu ikisi sağlıyormuş. Yani az önceki yönergede ise şunu 2 ile 10 arası yaptığımız zaman neler gelecekmiş? Bakın tabii daha aslında yine 2 ile 10 arasında da değişen bir şey olmadı. Demek ki neredeyse hep aynı şeyler varmış. Veri tabanımız buna uygun yani. Buradaki mantık ise bu. Yani istediğinizi yazıp mesela bir right'ı deneyelim. Right'ta iki tane var mıymış? Deneyelim. Ha, right'ta çıkmadı arkadaşlar. Ama mantığımız bu yani. Bu mantığa göre işliyor. Olabildiği kadar hani bak follow 2 2 dedik, bu geldi ya da gerçek örneğimize dönelim.
Şuna döndüğümüz zaman amaç başta da söylediğim gibi değişkenler arasındaki hani pattern model dediğimiz mantığa hani onu saydırma. Hani kaç tane istiyorsun? Bunların arasında nasıl bir ilişki olsun? Toplamda kaç tane gidecek şekilde saydırmamızı sağlıyor. Herkese iyi çalışmalar.